Burası Eyüp sırtlarındaki Kaşgari dergahı. Tek parti döneminde Müslümanlara uygulanan sistematik ve organize zulmün bir örneği olarak Seyyid Abdülhakim Arvasi Kuddise Sırruh Hazretlerine yapılanların bir kısmını burada yer göstererek anlatacağız. Dönemin halifesi Sultan Vahidettin Han kendisine Kaşgari dergahı, yani bu dergaha şeyh olarak tayin etmiş. Aynı zamanda Süleymaniye Medresesi'nde de müderris, yani bugünkü anlamda profesör vazifesi verilmişti. Medreselerdeki derslerinde ve bütün vaazlarında asla devlet aleyhine konuşmazdı. Tam aksine daima Müslüman dinine uyar, günah işlemez, kanuna uyar, suç işlemez buyururdu. Oysa o dönemde böyle yapan, böyle davranan çok azdı. Belki de yoktu ondan başka. O zamanki piyasadaki şeyhler yeni dönemde makam sahibi olmak için Ankara'nın istiklal mücadelesinden sonra sergilediği dönüşüme ayak uyduruvermişlerdi. Efendim Abdülhakim Efendi, Yahya Galip gibi, bu anlattığımız adam gibi ucuz menfaatler karşılığında İslam düşmanlığı yapmadığı için ne oluyordu peki? Sürekli baskı ve kontrol altına tutuluyordu. Ya o zaman Müslüman olmanın, dürüst Müslüman olmanın böyle bir zorluğu vardı. Mezarlıklar arasında şu evde kendi haline yaşayan ve şu camide 3-5 kişiye namaz kıldıran evladı Resulü kontrol etmek için onlarca hafiye görevlendirmişlerdi. Maaş veriyordu onlara. Sırf bu mübarek zatı kontrol ettirmek için. 23 Aralık 1930 tarihinde Menemen'de tezgahlanan basit bir zabıta vakası sonrasında kendileri için tehlikeli gördükleri 150 civarındaki hoca ve din adamını derdest ederek nice eza ve cefalarla Menemen'e götürmüşlerdi. Abdülhakim Efendi'nin evini de 18 Ocak akşamı, yani bu olaydan tam 25 gün sonra basmış ve her tarafı darmadağın etmişlerdi. Bu aramada hiçbir suç unsuru bulamadıkları halde apar topar tren istasyonuna götürerek İzmir'e göndermişlerdi kendisini. Suç isnat edememişlerdi ama yine de emekli etmişlerdi kendisini. O mübarek de ne yapsın? Serbest bırakılan sonra İstanbul'a dönmüş ve fahri olarak İslamiyet'e hizmet etmeye devam etmişti. Ama burada önemli bir nokta var. Bu tek parti diktatörlüğünün, o zamanki diktatörlerin derdi de zaten bu mübarek zatın İslamiyet'e hizmet etmesiydi zaten. Bununla uğraşıyorlardı zaten. Nitekim ilerleyen yıllarda etrafında genç ve münevver bir zümrenin oluşması onları çok rahatsız ediyordu. Nitekim etrafındaki kuşatma sürekli, halkayı sürekli daraltıyorlardı. Koca devlet, bildiğiniz o koca devlet, yönetim, Türkiye yönetenler işi gücü bırakmış 83 yaşındaki bir pirifani ile uğraşıyorlardı. Evet, Halk Partisi'nin Eyüp ilçe başkanı, yani bu ilçenin başkanı Şehabettin Bey, İstanbul valisi, dönemin valisi Lütfi Kırdar'a Efendi Hazretleri hakkında bir şikayet dilekçesi vermişti. Anlı şanlı İstanbul valisi Lütfi Kırdar Bey ne yapıyor peki? Dilekçeyi daha ayrıntılandırıyor. İslamiyet'i neşrediyor. Gençler arasında şeriatı yayıyor. Tevkif Ve tecziyesi, yani bugünkü anlayacağımız lisanla tutuklanması ve cezalandırılması gerekir şeklinde bir tutanak düzenliyor. Ne yapıyor peki bu tutanağı? O da bu tutanağı dönemin başvekili yani başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na gönderiyor Ankara'ya. Ankara'dan bir emir geliyor İstanbul'a. Sonuç bu. 18 Eylül 1943 Cumartesi akşamı geç saatte bir sürü sivil ve resmi bir sürü polis burayı işte şu bu gördüğünüz bu mekanı basıyor. Didik didik arıyor her tarafı. Her tarafı arıyorlar. O arama esnasında buldukları sözüm ona birkaç mum, mum, mum beyefendi mum, bildiğiniz mum. Bir sarık, imamın başına taktığı sarık ve üstadı Seyit Fehim Arvasi Hazretleri'nin yadigarı olduğu için bir bohçada sakladığı bir entariyi suç unsuru olarak alıyorlar yanlarına. Onunla beraber kendisini de nereye götürüyorlar efendim? Sirkeci'ye. Sirkeci polis karakoluna götürüyor akşam geç saatte. Pazartesi günü İzmir'e vasıl olan Efendi Hazretleri bir müddet Meseret Oteli'nde, sonra da bir evde 1,5 ay, hiç alakası olmayan bir yerde 1,5 ay zorunlu ikamete tutuluyor. 83 yaşında zaten zayıf, halsiz, mübarek bir zat idi. Bu sıkıntılı yolculuk, o eza cefa, efendim oradaki o 1,5 ay gayri sıhhi, gayri müsait şartlardaki dönem yaşantı daha da zayıflatmış, daha da rahatsızlatmıştı. Vücudunu iyice yıpratmıştı. Hastalanmıştı orada. Orada hastalanmıştı bayağı. Mebusun diğer tanıdıkların devreye girmesiyle uzun bir mücadeleden sonra nihayet İzmir'den Ankara'ya nakledilmesine razı oluyorlar beyefendiler. 2,5 ay artık olmuş o süren sıkıntılar, hastalık sebebiyle iyice zayıflamıştı. Nitekim 27 Kasım Cumartesi sabahı vefat etmişti. Abdülhakim Arvasi Kuddise Sırruh Hazretleri'nin ahireti kurtarmamız için çok güzel, çok pratik bir reçetesini de size arz ederek sohbetimizi tamamlayalım. Çok önemli. Taat yani ibadet dolu bir ömür geçirdim elhamdülillah. Ama hiçbir amelime, hiçbir ibadetime güvenmiyorum ahiret için. Yalnız İslam düşmanlarına olan buğzuma güveniyorum. Evet, ne diyoruz buna? Hubbu fillah, buğdu fillah.